Cumhuriyetimizin 102. yılını gençliğe hitabeyi okuyarak gururla kutluyoruz. Ey Türk gençliği, birinci vazifen
Türk istiklalini,
Türk Cumhuriyeti'ni
ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin
yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi.
Seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici beydahlarım olacak.
Bir gün
İstiklal ve Cumhuriyeti
müdafaa mecburiyetine düşersen
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağım vaziyetin
imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait
çok namusait
bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine
kastedecek düşmanlar
bütün dünyada
emsali görülmemiş bir galibiyetin
mümessil olabilirler.
Cebren ve hile ile
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş,
bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi
bir fiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim
ve daha vahim olmak üzere
memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar
gaflet ve delalet
ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri
şahsi menfaatlerini
müstevlilerin siyasi emelleriyle Millet farklı zaruret içinde
tevhid edebilirler.
harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.